Arkadaşlar tekrar merhaba. Köklü denklem ve eşitsizliklerden devam ediyoruz bu son kısımda. Şimdi köklü denklem dediğimiz zaman tabii şöyle birkaç madde sıralayalım sizinle. Böyle başlayalım olaya. Mesela n'inci dereceden kök x eşittir n'inci dereceden kök y ise. Şimdilik bu n'in ve x'in y'nin şartlarını bir kenarda tutalım. Sonra konuşacağız. Tabii ki x eşittir y diyebiliriz. Ya da belki işte n'inci dereceden kök x eşittir m'inci dereceden kök x dendiğinde iç kısımlar aynı olduğu için bu sefer aynı yorumu kök dereceleri hakkında da yapabiliriz. Yani n eşittir m diyebiliriz. Ya bir başka durumda mesela n'inci dereceden kök x eşittir a gibi bir durumla karşılaştığımızda, ki daha önce yaptık biz bunu ama artık hani biraz daha böyle resmiyete döküyoruz. Bakın şöyle tekrar yazıp yaptığımız şeyi de bir hatırlatayım. Buradaki kök derecesinden kurtulmak için her iki tarafın n'inci kuvvetini alabiliriz. Her iki tarafın n'inci kuvvetini aldığımızda da x eşittir a üzeri n şeklinde x'i yalnız bıraktığımız sonuca ulaşabiliriz. Bunlar işin denklem kısmı, hani eşitsizlikte bahsetmek istersek bir şeylerden. Evet, n'inci dereceden kök x küçüktür n'inci dereceden kök y ise dedim. Evet, x küçüktür y diyebiliriz. Şimdi bütün bunların ışığında tabii şöyle toparlamak da lazım. N eğer çiftse arkadaşlar, yani kök derecesi çiftse x'in ve y'nin negatif olmama şartını da lütfen unutmayınız. Yani özellikle eşitsizlik konusunda falan karşınıza çıktığında bazen gözden kaçabiliyor. Kaçtığı zaman da yazık soruya mal oluyor bu durum. Dolayısıyla bu da aklımızın bir köşesinde sürekli olmak zorunda diyelim. Şimdi şuraya bakın, küçük örnekler bırakalım sizinle. Mesela karekök x eksi 1 eşittir 3 dedim. Buradan işte x'i bulmak istiyorum ise x'i bulmak istediğimi yazdım. Arkadaşlar evet, karekökten kurtulmak için her iki tarafın karesini alacaksınız. Yani buranın da karesini alıyorsunuz. Buranın da karesini alıyorsunuz. Bunda bir sıkıntı yok zaten. Problem yok. Burada kök derecesi 2 ya birbirini yok edecek zaten. Peki ne olacak hocam? İşte tabii ki x eksi 1 eşittir 9 olacak. Buradan da x ne gelecek? Bakınız eksi 1'i diğer tarafa atarsanız x eşittir 10 cevabına ulaşacaksınız. Ama şu teyidi yapın mutlaka. Kare köklü bir ifadeden bahsetmiş adam. Çift dereceden köklü ifadenin için negatif olamaz. Yani x eksi 1 büyük eşit 0 olmalı. 1'i diğer tarafa atarsam x büyük eşit 1'dir. Bulduğum cevap bunu karşıladı mı? Karşıladı. O zaman tamamdır. Yani x eşittir 10 cevabı doğru bir cevaptır ve işim bitmiştir. Şimdi bu niye önemli? Bakın çok basit bir değişiklik yaparak çok benzer bir şeyi bir daha soracağım size. Bu sefer hadi 4. dereceden kök olsun. Buraya 1 eksi x yazdım diyelim. Şuraya da 2 dedim.
Ne olması lazım şimdi bizim x'i bulmamız için? Tabii ki dördüncü dereceden kökten kurtulmamız gerekiyor. Bu da her iki tarafın dördüncü kuvvetini almakla mümkün. Şimdi aldık, bu sefer ne geldi? 1 eksi x eşittir 16 geldi. Bakınız buradan x'i bu tarafa alırsam, 16'yı da bu tarafa alırsam eksi geçeceği için x eşittir eksi 15 cevabına ulaştım. Şimdi bu cevabım doğru mu değil mi? Bir sağlama lazım bana. O da ne? Kök derecesi çift olduğu için 1 eksi x biliyorsunuz büyük eşit 0 olmalı. Dikkat ederseniz x'i bu tarafa aldığımda 1 büyük eşit x geliyor. 1 büyük eşit x de eksi 15 cevabı tutuyor mu? Bu da tuttu. Yani netice itibariyle bakın ne yaptım? Gene bir sağlama işlemi yaptım. Eksi 15 birden küçük eşit olduğu için cevabım doğrudur dedim. Bakınız şöyle bir örnek yazalım. Karekök içerisinde x eksi 1 küçük eşit 3 dedim. Şimdi bu sefer de eşitsizlik koydum. Ve gene işte ise çözüm kümesini bulabilir miyiz? Evet, gene ne yapacağız? Her iki tarafın karesini alarak kökten kurtulmaya çalışacağız. Değil mi? Aldık karesini. X eksi 1 küçük eşit 3'ün karesi de 9 geldi. Ne oldu buradan? Eksi 1'i diğer tarafa atarsam x küçük eşit 10. Bakınız işte burada bu yetmeyecek. Yani bu ikisinde mesela ne yaptık? Şu noktaya geldiğimizde sağlama sorun çıkarmadığı için kurtardık. Paçayı yırttık. Ancak burada x küçük eşit 10'da bırakıp çözüm kümesini böyle yazarsak hata geliyor arkadaşlar. Neden? Çünkü karekökün içi negatif olamaz. Yani x eksi 1 büyük eşit 0 olmalı. 1'i diğer tarafa atarsam x büyük eşit 1 eşitsizliği bizzat çözüm kümemi etkiler. Çünkü küçük eşitte 10 demiştim hatırlayın. Bu ikisinin kesişimini alırsam 1 küçük eşit x küçük eşit 10 olacaktır. Yani çözüm kümem 1 kapalı 10 kapalı, bakın bu kapalı aralık olarak gelecektir. Demek ki ne yapmamız lazım? Eğer kök derecesi çiftse bu tarz kontrolleri elden bırakmamamız gerekiyor. Yani eğer kök derecesi tek olsaydı hocam ne yapacaktık? Mesela gene hani buradaki bir örnek yazmış olalım. Karekök x eksi 1, pardon karekök olmasın. İşte küp kök x eksi 1 işte eşittir 2 dedim. Evet, her iki tarafın kübünü alacaktınız. Yine kökten kurtulacak x eksi 1 eşittir 8 diyeceksiniz. Peki buradan x ne gelecek? 9. Peki ekstradan bir x eksi 1 büyük eşit 0? Hayır, öyle bir şey yok. Neden? Çünkü küp kökte zaten içi negatif de oluyor, pozitif de. Dolayısıyla cevabınız direkt 9 diyebiliyorsunuz. Şöyle bir şey yazsak peki. Mesela bakınız yine farklı bir durumu daha konuşmuş olalım. Mesela x kare eksi x kök içerisinde Eşittir yine kök içerisinde 3x eksi x kare. Yine x'i bulmaya çalışalım ya da işte çözüm kümesi bulmaya çalışalım. Yani bir tanesi de bir tane fark etmez, çözüm kümesi. Evet, şunu diyebiliyorsunuz tabii ki. Yani iç kısımlar eşittir. Yani x kare eksi x eşittir 3x eksi x kare. Buradan işte x kareli ifadeyi bu tarafa atsanız 2x kare gelir. Bakınız x'i buraya değil de 3x'i gene buraya atın. Eksi geçsin. Eksi 4x eşit 0 olsun. Yani bu tarz durumlarda bir tarafı 0 yapmak her zaman daha avantajlı. Sonra 2x parantezini alırsanız, bakınız bu terimleri, x eksi 2 gelir parantez içerisinde. Bu da iki tane kök getirir. Bakın bir tane değil iki tane. Eğer bu şekilde yapmasaydım, 4x'i bu tarafta tutsaydım, x'leri sadeleştirip şuradaki 0 kökünü yok etme ihtimalim vardı. 0 bunun sonucunu 0 yapabilir ya da burayı 0 yapan 2 değeri gene bunun sonucunu 0 yapabilir. Yani burada çözüm kümem şimdilik 2 elemanlı, 0 ve 2. Ancak çok dikkat etmem gerekiyor arkadaşlar. Neden? 0 ve 2'yi mutlaka yazıp bir kontrol etmem gerekiyor. Mesela 0'ı yazdım. Tutuyor mu? Evet, burası 0 çıktı. Burası da 0 çıktı. Tutuyor. 2'yi yazdım. 4 eksi 2 2 tuttu. Burada da 6 eksi 4 gene tuttu. Yani bu sağlama işlemini yapmadan bodoslama 0 2'yi kabul etmemeye çalışın. Neticede belki de biri tutar, öbürü tutmayabilir. Belki ikisi birden tutmaz. Dolayısıyla mutlaka bulduğunuz bu kökleri denklemde yazıp sağlatın arkadaşlar. Örneğimize bakalım. Ne demiş? İşte karekök içerisinde 6 artı yine kök içerisinde 1 eksi x eşittir 3 denkleminin çözüm kümesi nedir? Ne öğrenmiştik? Bu kökten kurtulmak istiyorsak her iki tarafın karesini almayı bilmeliyiz. Şimdi bu kare işlemini alınca tabii bu 6 boşa çıktı. Burada hala kök 1 eksi x durmakta. Burada da 9 var. Artık şu kök yok oldu, bakınız şuradaki kök. Peki 6'yı bu tarafa attım. Eksi 6 geçti. Karekök 1 eksi x eşittir 3 çıktı. Tekrar kök alıyorum arkadaşlar. Kare alıyorum. Gene 1 eksi x kaldı burada. Bu tarafta 9 kaldı. X'i bu tarafa alırsam, bakınız eksi x'i bu tarafa alırsam artı x geçecek. Ancak 9 bu tarafa eksi 9 geçeceği için eksi 9 artı 1'den sonuç eksi 8 gelecek. Hemen bulduğum bu ifade içeride bir sıkıntı yaratıyor mu? Kontrol etmem lazım. Eksi 8'i burada yazarsanız bakınız 1 eksi eksi 8 sıfırdan büyük bir değer olduğu için bir sorun yaratmıyor. O zaman bu ifadenin çözüm kümesi eksi 8'dir diyebiliyorum. Evet, iç içe kök var karşımızda. Söylemiştik önceki derste de böyle araya bir şeyler gelirse ne yapacağız, var mı bir yol diye. İşte geldi bakınız. Çözümü de var arkadaşlar tabii ki. Bu 2'yi içeri almak. Bu 2'yi de içeri alırken tabii kök derecesine çok dikkat edin. Kök derecesi 4 olduğuna göre içeriye kabul edilebilmesi için 2'nin üstüne bir 4 alması gerekiyor ki dışarı çıktığında ona 2 diyebilelim.
Dolayısıyla 2 içeri 2 üzeri 4 diye giriyor ama yalnız değil orası. Orada bir tane daha 2 var. Yani şurada da bir 2 var. Dolayısıyla bu 2 üzeri 4'ün bu 2 ile mutlaka çarpılması lazım. Neticede şöyle bir durum oluşuyor. Küp kök içerisinde bakınız artık buradaki 2 içeri gittiği için direkt 4. dereceden kökü dayadım buraya. Ne oluyor? İşte 2 üzeri 4. Bakın artık 2 üzeri 4 İçeride, hemen yanında da 2 var. Peki şöyle kökleri de kapattım. Eşittir 2 üzeri x dedim. 3 ile 4'ü çarptım. Burası 12 oldu. Burada da kuvvetleri topladım. 2 üzeri 5 oldu. Eşittir 2 üzeri x. Bu da 2 üzeri 5 bölü 12 eşittir 2 üzeri x diye üslü sayıya çevrilse. Evet, ne oldu? Tabanlar eşitse kuvvetler de eşit. Dolayısıyla x eşittir 5 bölü 12 cevabına ulaştım. Bakın bu örnekte bir eşitsizlik var. Bu da bizim şu an itibariyle son örneğimiz olacak. Ne diyor? 4. dereceden kök içerisinde x eksi 1'in kübü küçük eşit 2 kök 2 eşitsizliğinin çözüm kümesi nedir demiş. Evet arkadaşlar, bakınız burada 4. dereceden bir kök var. Benim bundan kurtulabilmem için şaka değil gerçekten 4. kuvvet hareketini yapmam gerekiyor. Peki 4. kuvveti aldım. 4. kuvveti alınca bunlar gitti. Tabi x eksi 1'in kübü gibi çılgın bir şey geldi burada. Küçük eşit. Buraya geldim. Sırayla kuvvet alıyorum. 2 üzeri 4 çarpı kök 2 üzeri 4. Şimdi x eksi 1'in kübü küçük eşit 2 üzeri 4 16. Peki hocam kök 2 üzeri 4 ne? Arkadaşlar kök 2 üzeri 4, 4 tane kök 2'nin yan yana çarpımıdır. En kötü ihtimalle yan yana koyup çarpın. Ama hani biraz da pratik olmaya çalışın. Buradaki kök derecesi biliyorsunuz 2. Yani dolayısıyla sizin buradaki kök 2'yi algılayış biçiminiz bu olmalı. 2 üzeri 1 bölü 2'nin mi ben 4. kuvvetini alıyormuşum aslında? Evet öyle yapıyormuşum. Alırsam da 4 bölü 2 yapacaktır. Yani demek ki buradaki 4'ü buradaki 2'ye bölüyorum. 4 bölü 2 de 2 yaptığına göre 2'nin karesi. Yani burası 4. Peki x eksi 1'in kübü küçük eşit 16 çarpı 4 yani 64. Bu da güzel haber. Yani bu sefer de şu küpten kurtulmam lazım. Yani tersine bir hareket, her iki tarafın küp kökünü alarak bunu yapabilirim. Bakınız küpten kurtulacağım. Küp kök kullanıyorum. Ne oldu hocam onları yaparsak? İşte bunlar gidecek. Burada x eksi 1 tek başına kalacak. Burada da küp kök 64 ki küp kök 64 de küp kök 4'ün kübü demek arkadaşlar. Yani bu da aslında gidiyor. Yani x eksi 1 küçük eşit 4 geliyor. Biri diğer tarafa atarsam x küçük eşit 5. Bitti mi? Hayır, bitmedi. Bakın burada bitti derseniz, yani cevaba şu şekilde eksi sonsuz 5 yazarsanız geçmiş olsun, yandı gülüm keten helva. Neden hocam bitmedi?
Söyledik ya konunun başından beri şu çift dereceden kökse içine dikkat edin. Şimdi çift dereceden bir kök var. İçinde ne yazıyor? Bakınız x eksi 1'in kübü yazıyor. Bunun sıfırdan büyük eşit olma zorunluluğu var arkadaşlar. Yani her iki tarafın küp kökünü gene aldım diyebilirsiniz ama fark etmez, sıfıra bir etkisi yok. Yani x eksi 1'in büyük eşit sıfır olma zorunluluğu var kısaca. Yani x büyük eşit 1. Bakınız bunu ıskaladık mı geçmiş olsun. Emeğimiz boşa gider. Aman dikkat. O zaman 1'den büyük eşit, 5'ten küçük eşit. Yani çözüm kümemiz 1, 5 kapalı aralığı olarak gelecek. Evet, bu konunun da sonuna geldik. Yeni bir derste tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.